Bak.
Güzel çek de bana da fare olur.
Derler ya kedi fare oynuyor.
Yedi mi?
Farenin de bu saatte nasıl çıkması çık- çıkmış böyle dışarı.
Tamam.
Heh.
Ya, öldürmez ki onu.
Bitti.
Kolayını öldürmez o. Sonra
He?
Saatlerce oynar o.
birazcık yoğuracak ondan sonra.
O gün orayı biçtik ya şimdi. Akşama dört tane kedi.
Dört kedi.
Para topluyorlar işte otların içine.
Hadi.
Makinenin önünde ben görüyorum zaten onlar zıplaya zıplaya kaçıyor oraya kapıya.
Oh bak nasıl oynuyor. Top oynar gibi oynuyor.
Allah top gibi sektirdi onu.
Tabii canım. Biliyorum onu.
Gel burada oyna gel. Nasıl pas yapıyor bak onunla.
He?
Pas yapıyor.
Tabii canım. Demin top oynar gibi oynadı böyle.
Fare oldu aptal.
Tabii canım. Aferin. Bak anlıyor çektiğimizi. Aferin. Aferin. Gel.
Gel gel. Gel orada değil burada oyna gel. Gel.
Ah, bitirdi onu.
Yok daha yürüyor baksana. Gel. Al onu al getir. Al getir.
Al sana belgesel işte.
Vahşi doğa. Yaşam için öldüreceğim.
Tabii.
National Geographic'e video olur vallahi.
O iş bitti abi. Bak bak. Kopar kapıyı artık.
Yaz oraya çık dokuz lira.
Sekize satarmış.
Bunu sana söyleyeyim mi? Bu çeşmenin ürettiği bir bok oldu.
Neden?
Hepsi yavşak. Hepsi verdiğinin iki katı altına veriyor. Yani dokuz on lira veriyorum diyenler var ya. sekiz lira.
Korkutma, korkutma.
İki gün dayanamadım. yedi liraya veren var. Şey veriyorum Yavuz veriyor. Yavuz da beş tane lira.
Gel.
En çok para harcayan o.
Gel gel.
Diyebilirim.
Gel. Heh.
Altı liraydı. Yanındaki Yavuz da ya. Ha, Yavuz da.
Her şey buradaki Yavuz.
Onda daha fazla. yüz elli yüz altmış kilo şey çıkıyor. E benim şeyleri, fiili arpaları yedirdi gene geçen gün koyunlara. Ağzına sıçtı.
Gel. Pis, pis, pis.
Abi ne yapacağım? Bütün gün mü? Ha, ben mi duracağım öyle?
O gün işte ben buraya bağladım ya hayvanları. Şey geldi.
Bir de ne yapıyor biliyor musun? Şimdi bak fare onu yapmıyor. Ölü taklidi yapıyor.
Fare mi?
Tabii.
Altına varana kadar hepsini oraya bağladı.
Kaçıracaksın oynarken.
Arıyor benim parası var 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 var.
Ona şimdi fırsat verse öldü gibi şey yapıyor.
Oynarken oynarken kaçıracaksın.
Birkaç tane vuruyor. Yok kaçmaz o. İyice manyak etti onu.
Ya atı bile dedi oraya. Ya benim tutarım hayvan bağladım. Her türlü ben o otu alırım. Ama herif durmuyor.
Sonuç?
Ha, bilmiyorum. Ben şimdi şikayet edeyim falan filan diyorum.
Etsin
Ya ben söyledim adama. Adama koca o, o, o büyük dedim ki hani öyle dedim gitti bilmiyorum.
Bitirdi bitirdi.
Bir hafta gelmedi. Şuraya gelirdi. Ona dedim bak adam böyle böyle dedi. Ben bunu yedirdim dedim. Bak. Orayı yedirdi yetmedi. Oraya yedirdi.
Bak. Gördün mü? Top geliyor.
Nasıl top gibi sektiriyor ha.
Top. Top, top. Vallahi.
Lan benim gibi bir kenara sıkışmış olsa anlıyorum. Gidince yerim var.
Manyak etti ya.
Babalık var, var, var.
Top abi ya.
Ya valla parayla doyurur diyorsun. Amına koyayım kazandığın yerde daha iyi.
O kadar güzel ölü taklidi yapıyor ki benim gibi. Olabilir ki. Yani belgesel çekiyorum.
Geçen gün de buradan içerisine almış.
Hani çekimlerini yapıyorum.
E şey, yenilen içerisine salmış şey, koyunları.
Sen ne güzel.
Ha, ben de
Onun koyunları hiç bağlı değil ki.
Valla işte şey, burada boylan şey yılan içerisinde otları yiyorlar.
Tavukçuyu benim üstüme salıyor. Onun hayvanı boşta geziyordu diye.
Tamam mıyız?
Kendi danaları iki tane şey var. Böyle iki aylık, iki buçuk aylık. Bu ip falan da yok. Bütün her yeri geziyor.
Bıçağın biri neredeyse Muhammed şuna bakalım.
Daha ölmedim o fare. Yapar. Sıkmıyor şerefsiz oynayacağım.
Oynayacağım diye şey yapmıyor. Oynasın diye ellemiyor onu.
Bıçak nerede? Burada bir tane var. Seninki